Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynayacağız. En son bu boss'u geçemedik. Hadi bakalım. Geçelim. Geçelim artık. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Bismillah. Baba. Bir tamam. İkinde zorlandık. Durun. Ben bu kameramı koy. Hop. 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 Durun kapatayım ya. Rahatça oynayamıyorum işte. Sadece kendime bakıyorum işte. Hop. Buraya atacak. Hop. Hop. Tamamdır. Hayır. Köşe. Bam. Öldüm, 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 öldüm. Hop. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Hop tamam. Tamam. Gel. Tamam. Geliyor. Hayır. Gelme. Hop. Gelme. Geliyor, geliyor, geliyor. Hayır, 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 hayır. Bom. Allah dayak yedim. Hayır. Hop geçtik. Ne olacak? Hop. Ne oluyor? Patladı. Yes. Lan bu ne? Yumurta. Çatladı. Geçtik. Şimdi 16'dayız. Bakayım yine top açılmış. Bakalım. Bu ne ki? Bakalım. Sarı top.
Evet, sarı top. Devam ediyoruz. Bakalım bakalım. Hop. Buna bir isim takalım. Abuzel. Abuzel. Sarı Abuzel. Sarı Abuzel geçersin bakalım. Abuzel geçecek mi bakalım?
Felix, It's Great to Be a Cat by Robbie Williams.
The life of a cat is so lovely. And each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Felix by Purina.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Abuzel geçecek mi? Sarı Abuzel. Sarı Abuzel dikkatle. Hop, tamamdır. Benki hayır. Tamam, öldürdük. Hop, geçtik. Devam ediyoruz. Hop. Bom. Geçtik. Gel. Gelsin bu. <gasps> Öleceğim, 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 öleceğim. Hop, tamam. Çıkamadık. Çıkamadık. Lan nasıl açılacak? Aa, buton var. Bu ne? Bakayım. Lan kilit açılmış. Ben de diyorum ki nasıl açacağız dedik. Açıldı. Allah kahretmesin. Öldüm. Kendi yıldızı alacağım. Bekleyelim, nasıl çözeceğiz? Arkadaş nasıl geçeceğiz? Odunu koymuşlar. Dur bekle. İlla bir şey arıyor. Arkadaş.
Öleceğiz ya. Hayır. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gel. Dur, son kez bir şeye bakalım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.